Snapchat üzerinden toplu snap atma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bu işlemi yapabilmeniz için üç farklı adım gerçekleştirmeniz gerekmektedir. bir. Kısa yol oluşturacaksınız. iki. Göndereceğiniz kullanıcıları seçim yapacaksınız ve kısa yolu seçip Snap'i göndereceksiniz. Birinci yöntemle başlayalım. Bir snap göndermek için gönder düğmesine dokunduktan sonra gönderme seçenekleri sayfasına gidin. Kullanıcıları tek tek seçmek yerine bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Kısa yollar bir listeye bir grup kullanıcı eklemenizi sağlar. Aynı kullanıcılara sık sık anlık görüntüler gönderiyorsanız bunları bir kısa yola ekleyebilirsiniz. Kısa yol ekledikten sonra tüm kullanıcıları tek bir dokunuşta seçebilirsiniz. Sayfanın üst kısmında bir kısa yol oluştur düğmesi göreceksiniz. Kısa yol oluştur butonunun üzerine tıklayın. Kısa yolun nasıl düzenleneceğini öğrenmek için bir sonraki adıma geçelim. Bir emoji seçimi yapın. Göndereceğiniz kullanıcıları seçin. Kısa yol oluştur butonuna tıklayın. Kısa yol oluştur düğmesine dokunduktan sonra düzenlemeniz gerekecek. Sayfanın üst kısmında emoji seç yazan bir alan göreceksiniz. Emoji seç alanında kısa yol kullanmak istediğiniz bir emojiyi seçmeniz gerekecek. Emoji seç butonuna dokunun ve emoji klavyenizden bir emoji seçin. Bu emoji oluşturduğunuz kısa yolun görüntüsü olacaktır. Ardından Snapchat toplu snap atma için kullanıcıları seçebilirsiniz. Ve son olarak yeni oluşturduğunuz kısa yolun emojisini seçin ve seç butonuna dokunun. Sonraki eki göndermek için ok butonuna tıklayın. Kısa yol oluştur butonuna dokunduktan sonra kısa yol oluşturulacaktır. Ardından gönderme seçenekleri sayfasına gideceksiniz. Az önce oluşturduğunuz kısa yolu seçebilirsiniz. Arama çubuğunun altında az önce oluşturduğunuz kısa yolun emojisini göreceksiniz. Ve önceki adımdan eklediğiniz kullanıcıların listesini göreceksiniz. Snapchat toplu snap atma için seç butonuna tıklayın. Snap'i göndermek istediğiniz tüm kullanıcıları seçtikten sonra göndermek için ok simgesine tıklayın ve işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.